Ayrıldım, en sağa alıyorum.
Ben ortadayım.
I need some rune crystals.
Ne çıktı Furkan damda?
Oğlak çıktı abi.
Ora. Furkan oraya al gel de ben görevim var da. Bana ver ya.
Ama başladım ki abi.
Ben hızlı bir şekilde toplayalım. Georgopol'a gidelim. Abi bu nasıl bir şans?
Furkan silah buldun mu?
Kar buldum.
D P var elimde abi.
Bak hele burada şey var ha. U M P var.
S L R buldum bir de.
beş elli altı fazla bulursanız alın.
I got supplies.
Bak hele burada U M P ucu var.
Düşman görüldü.
E P var bende yeter.
Mini var burada.
I got supplies.
Furkan silahın tamam mı?
Var benim silahım.
Adam geldi. Burada. Gel Furkan.
Düşman görüldü.
Burada. Aha.
Düşman görüldü.
Geliyorum abi bir saniye.
Düşman görüldü.
S K S var.
Şu evin üst katında.
Enemies ahead!
Şu evin üst katında dikey tutamak var.
Enemies ahead!
Alırım. Hadi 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 gidelim artık. S K S var o adamda. Hangi ev lan, bu ev miydi?
Ee abi bu. Sondaki üst katta.
Enemies ahead! Marked a location.
Hani oğlum? Öbür ev olmaz.
Şu, şu.
Abi solda da biri var. Yol tarafından koşan var.
Alabilirsen al.
Alamam abi. Çok uzak. Araba geldi.
Arabaya bindiler.
O arabayı getirmiş olabilir.
Aa burada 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 Furkan.
Çok ters abi. Geliyorsunuz mu siz?
Nerede biliyor musun? Şunun üstünde.
Furkan önünde.
Benim önümde. Bayılttım. Kit basacağım. Dur bekle.
Beni bayılttı, gel gel gel, burada burada burada.
Geliyoruz abi.
Size doğru gelen de var. Bir baygın verdim onlardan. Kırmızı konteynerin arkasında biri. Furkan dikkat et, kırmızı konteynerin arkasında.
Abi sıktım da o kadar. Düşmedi.
Geliyor.
Gel. Ananı bak. Gel benimle.
Burada bir yerde abi bu. Burada burada burada.
Marked a location.
Bir kişi daha var.
Madem siz bitiriyorsunuz. Konteynerin içinde sanki abi bu.
Gel. Aynen. Gelen var. Soldan gelen var. Gel. Gelen var.
Hadi gidelim hızlı söylek de.
Bunun sekiz x'i var.
Alırım. Ver.
Bıraktım. Buna baktın mı?
Hani oğlum? Ha. Hani'den sekiz x kayboldu.
Oraya attım abi.
Yok oğlum sekiz. Hani?
Allah Allah. Ben de değil abi, buraya attım.
Tamam kardeş almışım pardon.
Ha, ben de dedim oyun bug'a girdi herhalde yine.
Hadi gidelim artık ya.
Gidek abi basak.
Biter de internet çok yavaşlıyor. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Adam var ha burada, arabayla geçiyor.
Buradalar abi.
Marked a location.
Solda. Solda.
Başkaları da var. Bomba geldi abi.
Gel gel gel.
Yukarıda. Bittiler abi.
Nerede oğlum hani ya? Ha.
Abi biri şunun arkasına saklanmış şunun.
Marked a location.
Baktım göremedim.
Bak burada görüyor musun lootunu?
Marked an enemy's death crate.
Al şunu. Altıyı aldın mı pezevenk sen?
Al abi.
Neyse tamam tamam. Yo yo kullan.
Al al, ben kullanmama gerek yok.
Hadi hadi gidelim hadi. Kit var mı onlarda?
Ben bir buzlamışlar. Abi buradalar.
Marked a location.
En az iki var.
M yüz altmış iki var.
Adam mı var orada canım? Be petrolde. Ben mi öyle gördüm acaba?
Baktım da abi uzaktan dürbünle bir şey görünmedi. Adam olabilir.
Var.
Aynen. Köprüdeler abi.
Tamam. Aynen başkan köprüde. Haydi bir tane yedi kafa.
Bir baygın var abi. İki tane mini yedi.
Yaklaş yaklaş yaklaş. Hangisi baygın?
Şu bak. Bak meydana çık.
Marked a location.
Önüne uzattılar abi.
Bir tane yedi benden. Öldürdüm onu.
Abi bir baygın daha var.
Buzlayarak git. Bekle.
Mavideyim.
Bekle. Gel. Bir dakika bekle. Tamam devam et. Oğlum niye yani sormadan atmıyorsun ya? Adama sıkıyor.
Abi araba bu tarafa yönelince
Ya yönelim yönelim.
abi köp aynen köprünün diğer tarafında adamlar var.
Karşıda bir kişi daha var. Buzladılar. Arkaya buz at. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu araba patlatak da şimdi bir de onunla uğraşmıyor. Buzladı geliyor. İki kişi. Bir baygın basıyor.
Arkandayım abi.
Bomba atacağım gitmeyeceğim, sen de bomba at. Bomba attılar bu tarafa. Arkada bir kişi daha var.
Bomba attım.
Gel. Helal olsun. Helal olsun sana. Helal olsun.
Pardon abi.
Aferin canım. Aferin.
Abi o bomba oraya.